Günlük hayatın karmaşasından yorulup kendi ruhuna dokunmak isteyen insanların sayısı çoğaldıkça ritme olan ilgi de arttı. Mistik müziklerin, Türk halk müziğinin, Türk sanat müziğinin ve bunlar gibi birçok müzik türünün vazgeçilmezi ritim sazlarının içerisinde bendir oldu. İnsanın kendine özgüvenidir bendir. Sazıyla bütünleşmek, bir olmaktır. Bir adı da dairedir. Bu saza her dokunuş bir coşkudur. Kısa bir sürede hazırlandığımız küçük bir sunum yapacağız biraz sonra siz değerli misafirlerimize. Çalışmalarımızı gerçekleştirme fırsatı için bizleri kucaklayan, kapılarını sonuna kadar açan Pir Sultan Abdal Derneği'ne, bizden sonra dinleyeceğiniz o muhteşem koronun şefi Devrim Hocama çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri ruhlarında ritmin coşkusunu taşıyan Grup Ahenk'le baş başa bırakıyorum. İyi dinlentiler.